Şimdi kodumuzu yazalım. Veri tabanına bağlantı, daha doğrusu veri tabanındaki tabloya bağlantı kodu. Ne yazalım arkadaşlar? Bir değişken oluşturacağız. Tabloya kaydet şeklinde. Değişkenimizin kodunu yazıyoruz. MySQL query kodunu yazıyoruz. İşte arkadaşlar, veri tabanında tabloya veri kaydetmemizi sağlayan kodumuz bu. MySQL query kodu. Şimdi bunun içine insert into, yani klasik SQL kodlarını kullanarak aslında veri tabanında tablolara kayıtları yaptıracağız. Burada da insert into komutunu kullanacağız. Şimdi çift tırnağımızın içine yazmaya başlayalım. Insert into ve tablo adını yazacağız. Bizim tablo adımız neydi arkadaşlar? Şimdi PHP MyAdmin'den çağıralım. Eğitim Ofisi çağıralım. Bizim tablomuzun adı user. User tablomuza tıklayalım. Ne yapalım? Tablomuzun adını yazıyoruz. Ve bir parantez açıyoruz arkadaşlar. Parantezimizin içine de bu tablomuzdaki alanların adlarını tek tek yazacağız. User nickname, user password, user mail ve username şeklinde bunları aralarına virgül koyarak yazacağız. Yazalım. User nickname virgül user, ne dedik öteki isim? Pass mail name. User pass virgül user mail virgül user name. Şimdi alanlarımızı yazdık. User nickname, user pass, user mail, user name şeklinde alanlarımızı yazdık. Şimdi arkadaşlar, bu alanları yazdık. Sonra values diyoruz. Yani değerler. Şimdi bunların değerlerini yazacağız. Bunların değerlerini de tek tırnaklar içinde yazacağız arkadaşlar. Şimdi ilk değerimiz ne? Nickname. Nickname'imizi biz nereden alıyoruz? CK adı, kullanıcı adından alıyoruz. Onu buraya yapıştırdık değişken olarak. Şifremiz ikinci değerimiz. Onu yapıştırdık. Üçüncü değerimiz mail. Onu çektik, yapıştırdık. Diğer değişik değerimiz de ad soyadı çektiğimiz C ad soyad değişkenimiz. Onu da yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Tabloya kaydı şeklinde bir değişken oluşturduk. MySQL query fonksiyonumuzu, kodumuzu açtık ve insert into komutuyla bir tablonun adını da yazarak tablonun 4 alanını yazdık ve bu alanların içine bu değişkenleri kaydet şeklinde komutumuzu verdik. Şimdi burada bir if döngüsü yapacağız arkadaşlar.
If diyeceğiz. Bu tabloya kaydet değişkenine bir problem olmazsa, yani şunu olduğu gibi buraya yazarsak bunun anlamı bu. Tabloya kaydet de bu kod düzgün çalışırsa ne yapacak bize mesela? Echo kayıt başarıyla gerçekleştirildi yazsın. Kullanıcı bilgileriniz aşağıdaki gibidir yazsın. Ve ne yapıyoruz? Bu sefer bunları buradan alıyorum. Ctrl X ile. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunları buraya yapıştırdık. Kayıt doğruysa bunu karşımıza getirecek. Else herhangi bir problem çıkarsa arkadaşlar ne yapsın? Bize bir hata mesajı versin. Kayıt yapılamadı. Tekrar deneyin. Mesela böyle bir şey yazsın bize. Kayıt yapılamadı, tekrar deneyin şeklinde kodumuzu versin. Bir de arkadaşlar mesela kullanıcıların bunları boş geçmemeleri için burada da bir if kodu oluşturalım. If ne yazacağız? If parantezin içine ne diyeceğiz? CK adı eşittir eşittir boş ise or ne dedi diğer değişkenimiz? C şifre eşittir eşittir boş ise or diğer değişkenimiz cmail eşittir eşittir boş ise or c ad soyad c, bir dakika, değişken işaretimizi koyalım. C ad soyad eşittir eşittir boş ise tamam. Süslü parantezimizi açıp kapatalım. Ne yazsın bize? Echo Lütfen boş alan bırakmayın yazabilir mesela. Böyle bir uyarı verir. Diğer durumda ise else deriz ve kodumuz işleme girer. Ne yaptık? Fonksiyon içinde açtık. Fonksiyonu kapanışı bu. Bundan önce oradaki if'imizi de kapatacağız. Kapattık arkadaşlar. Şimdi ctrl-s ile kaydedelim. Bir index PHP'mizi çağıralım. Kayıt ola basalım. Bastık. Eğitim ofis. Şifremiz 1234. Mailimiz info. Adımız nedir? Emre. Göndere bastığımızda kayıt başarıyla gerçekleşti. Kullanıcı bilgileriniz aşağıdaki gibidir. Kullanıcı adınız eğitim ofis vesaire vesaire vesaire. Bilgilerimiz karşımıza geldi. Şimdi ne yapalım? PHP MyAdmin'e gelelim. Eğitim ofise tıklayalım ve user sayfamıza tıklayalım. Arkadaşlar şimdi burada tara diye bir seçenek var. Bu tara seçeneği biz kaydımızı etmeden önce burada aktif değil, yani tıklanılabilir değildi ve şimdi artık tıklanılabilir oldu. Tıkladığımız zaman ne olacak? Tablomuza kayıtlı bilgileri göreceğiz. Şimdi nedir? User ID 1, User nickname eğitim ofis, şifremiz 1234, mailimiz işte geliyor ve username gerçek adımız da Emre şeklinde karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi kayıt başarıyla gerçekleşti. Arkadaşlar bir tane şey yapalım. Şunu index PHP yeni sekmede açalım. Kayıt ol diyelim. Mesela şifre alanını boş bırakalım. Gönder dediğimizde lütfen boş alan bırakmayın diyor. Gördüğünüz gibi o kodumuz da çalışıyor. If kodumuz da çalışıyor. Arkadaşlar şu kayıt kodumuzu tabloya kaydet şeklinde belirlemiştik. Ne de insert into user, önce alan adları, sonra bu alan adlarının değerlerini yazmıştık. Şu an localhost'ta çalıştığımız için kodumuz bu şekilde. Bir de buraya aslında yanlış hatırlamıyorsam bu bağlan kodunu da yazmamız gerekiyor. Bu bağlan PHP'de oluşturduğumuz bağlan değişkeni, yani neydi? Sunucuya bağlandığımız değişkeni. Onu da virgül şeklinde buraya yazarsak bağlantı yapıp tablomuza kayıt yapabiliyorduk. Şimdi burada çalışmayacak bu kod. Çünkü arkadaşlar localhost'ta bildiğim kadarıyla çalışmıyor. Mesela herhangi bir değişik kişi oluşturalım. Bunun şifresi ne olsun? 123 olsun. Maili ne olsun? Mail nokta mail@eğitimofis.com.
Yazamadık. Bunun ad soyad kısmı da yine Emre Emre olsun mesela. Ne olacak? Gönder dediğimizde kayıt yapılamadı, tekrar deneyin şeklinde bize hatamızı verdi. Bu hata nerede diyordu? Şurada veriyordu. Kayıt yapalım, tekrar deneyin. Yani eğer tabloya kaydet kodu çalışmazsa bu hatamızı veriyordu. Bu kodumuz çalışmadı çünkü buradaki bağlan değişkenini koyduk. Localhost'ta çalıştığımız için bunu koymuyoruz. CTRL-S ile kaydedelim. Şimdi kullanıcı adımız nedir mesela? Okan arkadaşımızı kaydedelim. Angry Again. Şifresi 1234 olsun onun da. admin@eğitimofis.com olsun. Onun adı Okan. Gönder dediğimizde onun da kaydı başarıyla gerçekleşti. Şimdi taraya tekrar bastığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar Angry Again Okan'ın ne oldu? Kaydı karşımıza geldi. Evet arkadaşlar, bu derste, daha doğrusu son toplam 3 derste, önce ilk iki derste kodlamalarımızı yaptık ve son olarak bu üçüncü derste ne yaptık? Tabloya kaydetme kodunu gördük ve tablomuza kaydımızı gerçekleştirdik. Diğer derslerimize görüşmek üzere, hoşça kalın.